Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkürler. Evet arkadaşlar, biz bir ibadete gidelim. Ondan sonra ondan sonra devam edelim. Hadi gel. Siz şey yapın, ben geliyorum. Merhabalar.
Recep abi görüşürüz.
Görüşürüz Hasan'ım. Ne yapıyorsun?
Hastalarla uğraşıyoruz.
Evet. Cuma'mızı eda ettik. Şimdi devam ediyoruz Kartal'ın. Nasılsınız? Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Allah kabul eylesin. Oh.
Hiçbir yerimiz yok.
Yok, de, devam edeceğiz çünkü Cuma arası verdik biliyorsunuz, bir namaz kıldık. Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
İyi, sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Tekrar merhabalar, merhabalar. Sağ olun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar, nasılsınız? Teşekkürler. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Kolay gelsin. Para çok galiba.
Valla para yatıyor, para çekmiyor.
<laughs> Para yatırıyor musunuz, alıyor musunuz?
Para yatırıyor. Yatırıyor canım, yatırıyor ya.
Yapma ya.
Ne diyorsun ya?
Merhabalar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Para yatır, para çekmiyor olur mu ya? Parayı alıp cebimizden alıyor.
Banka böyle bir şey.
Böyle bir şey yani.
Evet. Kolaylıklar diliyoruz. Allah kolaylık versin. Bak Kartal İlçe Başkanımız burada. İsterseniz. Bak böyle pırıl pırıl bir ilçe başkanımız var. Hemen burada ofisi var. Ofis. Buyursanız bir kahvemizi, çayımızı da içersiniz.
Hayırlısı olsun başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Artık bir değişim şart, yenilik şart Türkiye. İnsanlar alışmış aynı kalıplarla gitmeye, aynı düşüncelerle gideceğimiz hiçbir yer yoktur. Yani ya sonumuz geliyor ya da yenilik yapacağız hep birlikte. Öyle futbol takımı tutar gibi takım tutan insanlardan bir şey olmaz.
Yok, biz öyle değiliz başkanım ya.
Evet, biliyorum, anlıyorum farkındayım.
Her yere iş ederiz biz, fark etmez.
Evet.
Hayırlı olsun başkanım.
Evet. Ah canım, nasılsın, iyi misin? Merhabalar, iyi misiniz? Kolay. Nereden, Özbekistan'dan mı? Nereden Özbekistan'dan? Andijan'dan mı? Namangah'tan. Selam olsun Namangah'a, hadi. Dolaşalım. Merhaba canım, nasılsınız? Genç olarak Covid dönemi en çok sizi neyle etkiledi?
Ki genelde insanları iş durumu etkiledi. İş durumundan biliyoruz.
Evet.
Farkındayız. Kısa çalışma ödeneğiyle insanları mahkum ettiler.
Evet.
Ee, özellikle bunlar tabii ki bizi rahatsız etti. Ee, üstüne tabii ki insanların duyarsızlığı ve hükümetin yeterli derecede politika üretememesi de bizi rahatsız etti genç olarak.
Peki hükümet pa- paket açıklıyor, yok şu oldu, bu oldu, bilmem falan, yok şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, herkes her şey çok iyi diyor. Bunların size dokunan hiçbir tarafı var mı?
Hiçbir tarafı yok. Hiçbir tarafını görmedik, hissetmedik, hissedeceğimize de inanmıyoruz.
Peki üç tane mesela ben şunları istiyorum diyebileceğiniz ne var?
Halkımın daha refah içerisinde yaşamasını istiyorum. İnsanların e, kısa çalışma ödeneği adı altında e, buna mahkum edilmesini istemiyorum.
Yani kısa çalışma ödeneği esasen e, e, insanları diyorsun mahkum et. Biraz açıklar mısın o konuyu?
Nasıl mahkum etti? Şunu söyleyebilirim size. E, insanları üç kuruş bin altı yüz bin yedi yüz liraya mahkum edip e, İşverenleri daha çok zengin ettiler aslında. İşverenlerin üstünden yük almaya çalışarak daha çok işçiye yüklediler bunu. E bu da tabii ki insanların alım gücünü düşürdü. E, insanların yaşam standartlarını düşürdü. Her şekilde rahatsız ediyor beni.
Emin ol, her zorluğun sonu bir kolaylıktır.
İnşallah. Biz de buna inanıyoruz.
İnşallah bunları aşacağız, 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 aşacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Kolaylıklar diliyorum. Herhalde para, paralar veriyormuş banka, öyle mi yoksa ev kazandığınız mı vereceksiniz?
Kimsenin kimseye bir şey verdiği yok.
Ya millet borçlanıyor, kredi kartı borçları, esnaf borçları inanılmaz. Yani şuradan yürüyemiyorsunuz artık. İnsanlar hep aynı şeyler. Evet, Allah kolaylık versin. Saygılar sunuyoruz. Selamun aleyküm. Şimdi patron, işin senin artmıştır kesin. Çünkü umutsuz olan herkes sana gelir. Bir şey olabilir diyor. Biz de <laughs>
Ama primleri düşürdüler. Bizim ne olacak? Yüzde on alıyorduk, yüzde dört veriyorlar şimdi.
Şimdi yüz dört oradan da mı kestiler?
Evet, yüzde on alıyorduk, yüzde dörde düşürdüler. Primlerimizi kestiler, özelleşti, mahvettiler. Devletle ortakmış gene, primlerimizi düşürdüler.
Yani
Ne oluyor? Aç kal bir, bir ekmek kaç para abi?
onda <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bu e, Milli Piyango İdaresi bu şey, varlık fonuna geçtikten sonra mı oldu bu?
Evet, doğrudur.
Yani sizin artık şey özel varlık fonuna geçti.
Evet. Kadıköy'de iki yüz tane bayi vardı, yirmi tane satan vardı. yüz seksen tanesi satmıyor diyor.
Hmm.
Kurtar, kurtarmıyor diyor.
Hmm. Ama şey satışlar fazlalaştı değil mi? Ekonomik krizde genelde insanlar umut olarak görür.
Hemen hemen aynı. Çok bir şey yapmıyor.
Değişmiyor.
Değişmiyor.
Demek ki ona bile artık ondan bile umudu kestiler.
Yok. Güvenmiyorlar. Güvenmiyorlar.
Özelleşince güveni kalmadı.
Güven kalmıyor. Evet.
Buna da güven kalmadı.
Kalmadı. Bir de bir de varlık fonuna geçince beyefendinin ekmeğinden çalmışlar, yüzde dörde düşürmüşler.
Bunda da bir şey film vardır yani. Hmm.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Evet. Doğru değil mi?
Aynen.
Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize.
Canımsın. Teşekkür ederim.
Ben de.
Hanımefendi şansınız bol olsun. Allah kolaylık versin. Bu güzel adama bir merhaba diyelim.
Hoş geldiniz.
Esselamu Aleyküm. Nasılsınız?
Selam. Teşekkürler.
Merhabalar. Ne yaptın ustam? Oo, sen tavuk değil et sattığına göre demek ki milletin parası bol. Çok.
Var olan da çok.
He.
Ama alım gücü sıfır.
Patron bir şey soracağım. Ne kadar bu Covid'den önce ne kadar satış vardı? Şimdi ne kadar var?
O zaman şöyle söyleyeyim.
O zaman neydi durum, borcun? Şimdi bir bana böyle bir kısa.
O zaman şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bu bina bize ait.
Evet.
on yedi kişi çalışıyorduk.
Şükür. Evet.
Şu anda üç kişi varız.
Bir yaklaşın. Ha.
Şu anda üç kişi varız.
Evet. on yedi kişi vardı, üç kişi varsınız şu anda.
Evet.
Yani on dört kişi işinden oldu.
Yani yapabileceğimiz en son nokta.
Peki e, yani peki iki üç tane şey önerseniz, ya şunları yapın artık kardeşim, biz esnaf kana alıyor, ya bir şey yapın dediğiniz ne var mesela?
Şimdi nasıl yapabiliriz? Mesela bizim dönerimiz on beş liradan on lira. İnsanları çekelim diye uğraşıyoruz. Bunu bile alacak kapasite yok insanlarda.
Ama işte devlet ne yapabilir mesela size, nasıl bir vergide mesela vergi kolaylığı nasıl, o, onlarla ilgili talebiniz ne?
Şimdi başka bir şey söyleyebilirim. E, her yere e, hastane yapacağına o sarayı hastaneye çevirse de bin oda mı var orada?
Bin, bin, bin yüz oda.
O zaman iki bin iki yüz iki bin dört yüz oda olacak. Hastanenin ya yapılan masraftan kurtulur. O hastaneye yapılacak masrafı da en azından bir takım yerlere aktarabiliriz.
Şunu bir alkışlayın. Maşallah.
Yakalarımıza farkız.
Ya bak ne diyor? Playboy gibi adam yani. Ne, ne de bir daha söyle. Tövbe estağfurullah. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar efendim, nasılsınız? Saygılar. Canım sağ olasın. C H P'ye ihtiyacı yok. Türkiye'nin yeniliğe ihtiyacı var. Yeni insanlara, yenilen insanlara değil, yenen insanlara ihtiyacı var. Göreceğiz, göreceğiz Allah'ın izniyle. Göreceğiz. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, izleyin lütfen. Böyle kimseye pabuç bırakmam. Bura, merhabalar.
C H P'de yıllardır ben
Burada, burada yeneceğiz Allah'ın izniyle. Ben bu meydanları kimseye bırakmam yani. Kusura bakmasınlar. Benim adım Öztürk Yılmaz. Hiç kimseye pabuç da bırakmam yani. Burada ye- yenen insanlara ihtiyaç var. Yenen, yenilenlere değil. Bir binebilir miyim buna ya?
Tabii ki, buyurun ilkin.
Ay canımsın ya. Oo.
Hadi bakalım.
Ama düşersen falan var ya. Attan düşmüş gibi olurum ha.
Düşersin, düşersin.
Oo.
Attan düşenler gibi olmaz.
<laughs> Aa güzeldi bak. Aa güzeldi.
Ay.
Bravo.
Oo. Huu.
Ay hiç fena değilsiniz.
Genel başkanım valla süpersiniz.
Vallahi sürmeye başladım ha.
He.
Düşmeyeyim, attan düşmüş gibi olurum ben.
Aynen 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 başka.
Allah korusun.
Attan bir tanesi düştü, siz düşmeyin.
Canımsınız.
Bravo.
Kendinize iyi bakın. İşler düştü mü arttı mı? He?
Pandemiden dolayı düştü biraz.
İyi misiniz?
Sizi gördük, sevindik vallahi.
Sağ ol canım.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Ben de sizinle gurur duyuyorum.
Aa.
Vallahi gurur duyuyoruz.
Allah'a emanet olun.
Şeyler bekliyoruz.
Canımsın. Allah'a emanet ol. Sen ne kadar tatlıymışsın. Sen ne kadar tatlıymışsın. Sen ne kadar tatlıymışsın böyle. Evet. Görüyor musunuz şunun tatlılığını? Ya insanlar bunlara işkence ediyor ya. Buna işkence yapılır mı ya? Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Merhaba hanımefendi, iyi misiniz? Sağ olun. Merhaba canım, kolay gelsin.
Aldı aldı.
Huu!
Evet. Merhaba, nasılsınız efendim? Özür diliyorum. Göremedim. Kusura bakmayın. İyisiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şöyle olun. Bak bizim Kartal İlçe Başkanı Dilber Hanım.
Teşekkür ederim. Merhaba, hayırlı olsun.
Söyledik mi?
Yok, ben buranın kurucusuyum.
Öyle mi? Ama sen süper.
Evet.
Çok güzel. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Muhteşem duruşu var. Ben duruşundan dolayı dedim.
Var olun, eksik olmayın.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, kapalı mısınız şimdi?
Mutlaka uğrayın.
Kapattınız değil mi?
Yüz yüze eğitim durduğu için evet şu an kapalıyız maalesef.
Peki açılacak mı sizce? Yani ne zaman açılacak bu?
Yani açılması bizim için çok doğru bir hareket olur. Çünkü e, biz her türlü önlemi almıştık. E, ve şu anda sanki virüsün tek yayıldığı yer bu kurumlarmış gibi bir imaj oldu. Bakın minibüsler dolu.
Evet. Minibüsler dolu.
E, bizde mesafe, maske, her türlü kural var ama maalesef biz çalışamıyoruz.
Saygılar, selamlar.
Hayırlı olsun.
Bir gün bir kahvemizi de içmeye buyurun. Canım şöyle söyleyeceğim. En çok sıkındığı nedir yani? Ne, neyi ödeyemiyorsun mesela? Ne, en seni daraltan nedir? Kira.
Çünkü çalışan oldum ben.
Kira.
Çalışamıyorum. Kalp krizi geçirdim on gün önce.
Kalp krizi.
Evet, on gün
Oo.
Geçmiş olsun.
önce daha
Acil şifalar dilerim.
Geçmiş olsun. Burada mı yaşıyorsun?
sokaklarda Soğanlık'tayım, evet.
Burada mı yaşıyorsun?
yirmi beş yıldır Soğanlık'tayım zaten.
Çalışmıyorsun.
Yok, çalışmıyorum. Evdeyim. Eşim bir buçuk milyar maaş alıyor. Borçlarımız var.
Bir buçuk milyar.
Evet. Ondan geçinmeye dokuz buçukta kira.
Kira ne kadar?
Ah, ev sahibim de orada.
Canım ya. O da ne yapsın?
Yani, yani
O da gariban ya.
Benim, benim de değil abim, ben bakıyorum.
abisinin yani.
Ay, merhabalar beyefendi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kaymakamlıkla proje içerisine gireceğim.
Ben kaç seferden başvurdum.
Mutlaka, mutlaka ulaşın. Mutlaka ulaşın.
Kaç sefer başvurdum. Hep red geldi.
Ben, e, ben farklı
Hep red geldi.
Bir bizim Kartal İlçe Başkanımız.
bir kanalla. Aynen.
Bir görüşseniz kendisi belki size yardımcı olur.
Evet, kaymakamlıkla bir proje yürüteceğim.
İnşallah. Hep red geldi.
Allah kolaylık versin.
Mutlaka arayın.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Mutlaka arayın.
Saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
İyi günler, iyi günler. Sağ olun.
Sağ olun. Var olun.
İyi günler efendim.
Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız?
Aa, gitsin yani başımızdan yani. Oyunuz kimeydi? Oyunuz kimeydi abla?
Benim oyum her zaman C H P'nindi.
Şimdi kime olur?
Sen gördün.
Evet.
Ondan sonra şimdi
Yenilik Partisi.
Yenilik, değişim.
Evet.
Yaşasın. Değişim istiyorsunuz yani.
Evet.
Yenilik ve değişim.
Ya pandemi ama ne yapsam?
Tabii değişim.
Sarılsam mı?
Yeni kan, yeni enerji, genç, dinamik.
Merhabalar beyefendi. Nasılsınız?
Mutlaka bekliyorum.
Sağ olun.
İnşallah.
Mutlaka bekliyorum.
Tamam.
Tamam.
Allah'a emanet olun canım. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun.